Hoş geldiniz arkadaşlar. Limitte sıfır bölü sıfır belirsizliği ile alakalı soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, limit x pi bölü ikiye giderken bir artı cos kare x eksi sin x bölü cos kare x. Şimdi arkadaşlar x gördüğümüz yere pi bölü iki yazarsak burada ne oluyor? E, cos sinüs pi bölü iki yani doksan derece sıfır olduğu için burası sıfır, paydası sıfır oldu. O zaman diyor ki sıfır bölü sıfır belirsizliği olması lazım. Paya da bakıyoruz arkadaşlar. Yine sinüs cos doksan sıfır arkadaşlar. O zaman burası kök bir bir oldu. Sin doksan bir bir eksi birden sıfır. Yani burada sıfır bölü sıfır belirsizliği var arkadaşlar. Şimdi köklü ifade olduğu için ne olacak arkadaşlar? Eşlenikle çarpacağım. Nerenin eşleniğiyle çarpacağım? Şu yukarıdaki ifadenin eşleniğiyle. Bakın köklü ifade burası eksilisi, bunun artılısı olan ifadeyle ne yapacağım arkadaşlar? İfademi çarpacağım. Yani bir artı cos kare x eksi sin x ifadesini arkadaşlar eşleniği olan bir artı cos kare x artı sinüs x ile ne yapıyorum arkadaşlar? Çarpıyorum. Çarpıp böleceğim. Paydamızda da cos kare x var arkadaşlar. Çarpı aynı ifademiz olacak burada da. bir artı cos kare x artı sinüs x. Ne oldu arkadaşlar? Burada iki kare farkı oldu. Bir eksilisini bir artılısını yazacağım. Burada ne olacak? Eksili kısma bakıyoruz. Birincinin karesi. bir artı kök içinde bir artı cos kare x. O zaman burada bir artı cos kare x oldu. Eksi ikincinin karesi ne oldu arkadaşlar? Sin kare x oldu. Aşağıdaki ifademiz aynen duracak arkadaşlar. Cos kare x çarpı kök içinde bir artı cos kare x artı sinüs x. Şimdi arkadaşlar şu bir ifademiz neydi? Bu sin kare x artı cos kare x demekti. O zaman bir yerine bunu yazarsam arkadaşlar buradaki sin kare x de bu eksi sin kare x birbirini götürecek. Cos kare x cos kare x. Burada ne kalacak arkadaşlar yukarıda? iki çarpı cos kare x. iki tane cos x olacak arkadaşlar. Aşağıda ne var? Cos kare x'e paydamızda çarpı kök içinde ne var arkadaşlar? bir artı cos kare x artı sinüs x'imiz var. Cos kare x cos kare x ne oldu arkadaşlar? Birbirini götürdü. Geriye ne kaldı yukarıda? iki bölü bir artı cos kare x artı sinüs x kaldı. Şimdi pi bölü iki değerini arkadaşlar ne yapabilirim? Yerine yazabilirim. Pi bölü iki yazdığım zaman, yani doksan derece yazdığım zaman arkadaşlar cos doksan sıfır. Burası sıfır oldu arkadaşlar. Sin doksan bir oldu. Ee, yukarıda pay kısmımızda iki var. Kök içi bir oldu arkadaşlar. Burası bir artı bir. Yani iki bölü ikiden ne geldi arkadaşlar sonucumuz? bir gelmiş oldu. Evet. Limit x pi'ye giderken bir artı cos x bölü bir eksi cos x. Şimdi arkadaşlar bu yüz seksen derece demek. yüz seksen derecede cos yüz seksen eksi bir arkadaşlar. Eksi bir artı bir bir götürür sıfır. Burada da üç yüz altmış oluyor arkadaşlar. Yani x yerine yüz seksen, burası üç yüz altmış oldu. üç yüz altmış da cos üç yüz altmış bir demektir. bir eksi birden sıfır. Yani burada sıfır bölü sıfır belirsizliği var. O zaman arkadaşlar ben ne yazacağım? Ee, burada bakın cos iki x var. Yarım açı formüllerini kullanacağım. Cos iki x gördüğüm yer arkadaşlar. Yani benim cos iki x'im neydi? İki türlü yazabiliyordum. Cos kare x eksi sin kare x olarak yazabiliyorum. Veya e, iki cos kare x eksi bir bunu yazabiliyorum arkadaşlar. E, bakıyorum hangisi benim işime yarıyor. Çünkü yukarıda bir artı cos x ifadem var. O zaman geliyorum. E, cos kare x yerine cos iki x yerine arkadaşlar bu ifade yazıyorum. Çünkü yukarıdaki belirsizliği yok edebilmem için de e, aynı türü götürecek bir ifade lazım. Yani kosinüs cinsinden yazıyorum ikisinde. Ne oldu? bir artı kosinüs x bölü bir, e, burada işaretimiz eksi arkadaşlar. Eksi yazarsak bu eksi iki cos kare x artı bir olmuş oldu. İçeri dağıttık. Artı bir artı bir iki oldu arkadaşlar burada. bir artı cos x iki eksi iki cos kare x oldu. Bakıyorum iki var. Burayı iki ortak paydayı iki ortak çarpan parantezine alıyorum arkadaşlar. bir eksi buradan cos kare x yukarıda bir artı kosinüs x oldu. Bakıyoruz iki kare farkı var. Arası eksi arkadaşlar. Bu bir eksisi bir artılısıydı. Yani bir artı cos x bu iki çarpı bir eksi kosinüs x çarpı bir artı kosinüs x. Ne oldu arkadaşlar? Bakın paydadaki bir artı cos x ile paydaki bir artı cos x birbirini götürdü. Geriye bir, bir kaldı. Yani ifademiz ne hale geldi arkadaşlar? bir bölü iki çarpı bir eksi kosinüs x oldu.
Pi artık x pi'ye yani yüz seksen derece yerine yazarım. Ee, kosinüs x yüz seksende eksi birdi. Burası eksi bir oldu arkadaşlar. Yani bir bölü ve şurada eksi eksi var. Eksi eksi ne yapacak arkadaşlar? Artı yapacak. iki çarpı iki. Buradan şurası artı iki olacak arkadaşlar. Ne oldu? bir bölü dört olmuş oldu arkadaşlar. Evet. Limit x üçe giderken bu ifadenin limitinin sonucu bir reel sayı olduğuna göre bu sayı kaç olduğunu bulunuz. Sınavlarda yaklaşık birkaç yıldır bu tarz sorular geliyor arkadaşlar. Ya çarpanlarına ayırma şeklinde ya da bu şekilde. Şimdi ee, bakıyorum x gördüğüm yere üç yazıyorum arkadaşlar. Burada dokuz eksi on iki artı üç eşittir sıfır. Payda sıfır oldu arkadaşlar. Diyoruz ki eğer payda sıfırsa e, ve bunun limiti bir reel sayıysa o zaman burada bir sıfır bölü sıfır belirsizliği olmalı. Şimdi, o zaman ne olacak arkadaşlar? Yukarıda da x gördüğüm yere üç yazdığım zaman sıfırı vermeli. Çünkü sadeleşecek, e, limit olması belirsizliği ortadan kaldırmam lazım ki yukarıdaki de aynı sonucu versin arkadaşlar. O zaman yukarıya da ne yazacağım arkadaşlar? X gördüğüm yere üç yazacağım. X eşittir üç için diyorum. üçün karesi artı üç m eksi on iki eşittir sıfır olacak arkadaşlar. Ee, dokuz artı üç m eksi on iki eşit sıfır. üç m eksi üç eşit sıfır ise arkadaşlar eksi üçü karşıya atıyorum. üç m eşittir üç, m eşittir bir. M değeri birmiş arkadaşlar. Yerine yazıyoruz. X kare m bir ise burası artı x eksi on iki bölü x kare eksi dört x artı üç. Ne yapacağım arkadaşlar? Polinom tipi olduğu için çarpanlarına ayıracağım. Burası x x. Bu da dörde üç artı eksi. Bu da x x üçe bir eksi eksi. Yani arkadaşlar yukarıda ne oldu? X artı dört çarpı x eksi üç olmuş oldu. Paydadan oldu arkadaşlar. X eksi üç çarpı x eksi bir oldu. Ne olacak arkadaşlar? Buradaki ifadelerde x eksi üç ile x eksi üç birbirini götürecek. Geriye x artı dört bölü x eksi bir kalacak. Limit neye gidiyordu arkadaşlar? üçe gidiyordu. X gördüğüm yere üç yazıyorum arkadaşlar. Ne oldu? üç artı dört bölü üç eksi bir. Buradan ne geldi arkadaşlar? yedi bölü iki olarak limitimizi bulmuş olduk arkadaşlar.
Evet. Limit x üçe giderken bu ifadenin limiti üç bölü iki olduğuna göre m artı n nedir diyor arkadaşlar. Limit neydi? Yine polinom tipi arkadaşlar. Kesirli ifade. X gördüğüm yere üç yazdığım zaman paydaya bakıyorum arkadaşlar. üçün karesi eksi dokuz eşittir. Buradan sıfır geldi. Payda sıfır oldu. O zaman diyorum ki limitinin üç bölü iki olması için payda sıfır burası. O zaman buradaki ifadenin de ne olması lazım arkadaşlar? sıfır. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği olmalı. O zaman ne yapıyorum? Yukarıya arkadaşlar e, x kare artı mx artı n eşit sıfır olacak. Hangi değerde? X eşit üç için arkadaşlar. Şimdi x gördüğüm yere burada üç yazıyorum. üçün karesi artı üç m artı n eşittir sıfır arkadaşlar. dokuz artı üç m artı n eşittir sıfır. dokuzu karşıya atıyorum arkadaşlar. üç m artı n eşittir eksi dokuz. Bu cepte arkadaşlar. Sonra burayı çarpanlara ayırma şeklinde yazmam lazım. Ee, yani x kare eksi dokuz iki kare farkı var. Burası x eksi üç çarpı x artı üç. Şimdi üç koyduğum zaman burası sıfır olur. Belirsizliği yapan bu arkadaşlar. Yukarıdaki sadeleşmesi lazım. Yukarıda da arkadaşlar ne olması lazım? X eksi üç olması gerekiyor diyorum. Ondan sonra e, baş katsayım bir olduğu için x artı k gibi de bir ifade var. Bunu yani şu ifadeler sadeleşecek arkadaşlar. Şu ifade kalacak benim yerime. X artı k bölü x artı üç eşittir ne olmak zorunda? Ee, üç bölü iki olmak zorunda. X gördüğüm yere üç yazınca üç artı k bölü x yazıyor. üç yazıyorum arkadaşlar. altı eşittir üç bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. Buradan altı artı iki k eşittir on sekiz. Karşıya atıyorum. iki k eşittir on iki ve k eşittir arkadaşlar. Buradan ne geldi? altı gelmiş oldu. Demek ki bu k'mız altı olacak arkadaşlar. O zaman burada x artı altı çarpı x eksi üç yapacağım. Bunu dağıtıyorum arkadaşlar. X kare eksi altı x. Bunu dağıtıyoruz.
X kare eksi üç x artı altı x eksi on sekiz. Ne oldu? X kare eksi e, eksi artı üç x eksi on sekiz oldu arkadaşlar. Buradan m değeri soruda arkadaşlar bu neye eşit olacak? Ee, x kare artı mx artı n'e. Polinom eşitliğinden aynı derece terimlerin katsayıları eşit olacak. X'li terim x terim. M eşittir arkadaşlar buradan üç geldi. Ve n eşittir arkadaşlar buradan eksi on sekiz geldi. Benden ne istiyordu arkadaşlar? M artı n. üç eksi on sekizden ne geldi arkadaşlar? Eksi on beş gelmiş oldu arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.